Ve hani iyileşmeler yaşadım. İsterseniz onlardan bahsedebilirim.
Çok memnun oldum bu arada. Buyurun.
E, şimdi bir akşam e, sizi böyle dinlerken e, bende boyun fıtığı var hocam. Aşağı yukarı işte iki senedir falan yaşıyorum bunu. Çok ciddi ağrılarım oluyor. Çok büyük sıkıntılarım var. E, doktora gittim, işte M R çektirdim, ilaç verildi falan. İlaçları da kullanmama rağmen yani geçmedi bir türlü ve çok hani böyle sıkıntılar yaşıyordum. Boynumun şu tarafında, özellikle bu sol tarafıma kesinlikle böyle sola döndüremiyordum başımı. E, döndürmeye çalıştığımda da çok böyle büyük bir acı hissediyordum. E, daha sonra işte bir taraftan tabii ilaç e, kullanımına devam ediyorum ama bir taraftan da böyle sizi dinliyorum her gün her gün falan. Sonra işte boyun fıtığının travması e, adaletsizlikti sanıyorum, değil mi hocam? Öyleydi.
Hı hı.
E, ben e, siz böyle işte konuşurken hani adaletsizlikten falan bahsederken o anda böyle yaşamış olduğum bir şey geldi aklıma. Yani uğramış olduğum bir haksızlık, bir adaletsizlik geldi aklıma. Ve ben hani siz konuşurken bir taraftan da o travmanın içine girmişim. Yani hayali olarak böyle kafamda canlanıyor o. Siz anlatıyorsunuz bir taraftan ama o benim kafamda canlanıyor, hafızamda. Ee, daha sonra e, bir şeyim daha var, yani iyileşmem daha var. Ondan da bahsedeceğim. Ama ben uyuyakaldım.
Ama bunu bitirin. Bunu bitirin.
Yani uyuyakaldım hocam. Siz konuşurken, ama ben sizi tabii her gün takip ediyorum bu arada. Ee, ve ben uyuyakalmışım. Uyuyakaldıktan sonra e, aradan birkaç gün geçiyor. Ben tabii bunu bir hani bilmiyorum yani bundan dolayı olabileceğini. Sonra işte bu tarafımda müthiş bir rahatlama. E, kafamı çok rahat bir şekilde çeviriyorum. E, ilaç kullanmıyorum. Ağrılarım geçti. Nasıl olduğunu bilmiyorum yani. E, şok içerisindeyim yani. Aylardır şoktayım ben. Yani şimdi şöyle, adaletsizlikle ilgili birçok yani birçok yerde hani adaletsizliğe, haksızlığa uğratıldım, uğradığım oldu. Ama bir tanesini çok yoğun yaşamışım demek ki. Ee, ben tabii eski eşimle e, alakalı yaşadım bunları. Ee, eşimden ayrıyım ben. Ee, iki tane çocuğum var. Ben bir tanesiyle beraber yaşıyordum. Ee, diğeri de eşim almıştı yanına. Onu da biraz bir, bir takım haksızlıklarla almıştı benden. Ama e, ikinci hani çocuğumu da bir gün bana dedi ki onu da alacağım yanıma e, dedi ve ben o esnada büyük bir şey yaşamışım böyle hani, ama kendi içimden böyle, ama bu haksızlık, hani birini aldın götürdün ama öbürünü de mi benden alacaksın? Bu çok büyük bir haksızlık.
Bu arada bir şey bir şey merak ediyorum. Ee, Sol tarafınızda mı şey tutulma?
Evet, sol tarafımda. Evet.
Bu arada muhtemelen zaten e, şimdi travma, yani şimdi baskın el e, kuralı denilen bir şey var. Bazı organlarda çok iyi işler, bazılarında o kadar iyi işlemez. Çünkü zaten bazı organlarda hiç işlemez. Yani beynin hangi bölümünde olduğuna göre boyun da işleyebiliyor.
Evet.
Sizin muhtemelen siz sağlaksınız, sol tarafınız zaten çocuk tarafı kalıyor. Değil, sağlak mısınız?
Evet, sağlarım. Evet, sağlarım hocam.
Tamam.
Ee, aradan işte birkaç gün geçti ama ben tabii hiç iyileşme yaşayabileceğimi falan hani o niyetle dinlemedim yani sizi. Ama istem dışı olmuş zaten bütün bunlar. Ee, hani ben sadece sizden hani bilgileri alayım, daha sonra çalışma yapabileyim anlamında sizi dinliyordum. Dolayısıyla böyle olunca aradan birkaç gün geçti ve ben hala hiç ilaç kullanmıyorum. Aylar oldu. Yani ilacı attım bir kenara ve boynumu çok rahat bir şekilde çevirebiliyorum. Bu taraftaki ağrılarım komple geçti. Yani çok mutluyum yani şu anda bunu yaşadığım için çok mutluyum.
Vallahi.
İkinci iyileşmem de şöyle hocam. Ben bundan aşağı yukarı bir üç sene önce falan bir diş implant yaptırdım dişlerime. Üç tane falan implant yaptırdım. Bu sol tarafında hiç dişim yoktu benim. Biraz çene kemiğim tabii benim ince, yapısal olarak biraz ince ve bir de yaş itibariyle biraz da burada hani birkaç uzunca yıllar, sekiz sene falan böyle bir hiç dişim yoktu benim burada. Daha sonra ben tabii menopoz döneminde yaşadım. Menopoz döneminden sonra bir kemik erimesi durumu oluştu. Buradaki kemik, kemik biraz zayıflamış tabii. Ee, işte implant yaptırdım. Üç tane implant yaptırdım buraya ama e, şöyle oldu. E, benim yaralarım bir türlü geçmiyor. Yani buradaki e, yaralar bir türlü geçmiyor falan. E, işte doktorum e, yani işte birçok insana implant yapıyorum ama hiç böyle bir şey olmadı. Hani sizin yaralarınız neden kapanmıyor acaba? Şeker mi var sizde, baktırdınız mı falan dedi. E, daha sonra ben gittim işte şekerimi ölçtürüyorum. Normal çıkıyor. İşte değerlerim normal çıkıyor falan ama bir türlü buradaki yaralar geçmiyor, iyileşmiyor. Ee, onu da e, siz diş eti e, yaraları olarak e, bir şeyi çok isteyip de hani canınız çok çekip de yememek onun herhalde şeysi değil mi hocam?
Hı hı.
Ee, öyle bir şeyim de oldu benim. Öyle bir travmam da oldu bir dönem. Ee, canımın çok çektiği, çok istediği bir şeyi ben yiyemedim. Ee, onu da hatırladım. Aynı yine siz böyle konuşurken, sizi dinlerken ben zaten hep uyuyakalıyorum sizi dinlerken. Ee, yine böyle sizi dinlerken onun travmasını yaşadım. Ee,
Travma neymiş? Hemen soruyorum.
şöyle oldu. Ee, ben hamileyken, e, ikinci çocuğuma hamileyken e, bir komşumun evine gitmiştim.
Komşum da işte pazardan yeni gelmiş, böyle işte çok güzel meyveler almış ama şeye tezgahın üzerine dizmiş bütün meyveleri falan, böyle çok canım çekti ama bir türlü hani çok da bir samimiyetim yok, beni kahve içmeye çağırmıştı. O anda onları gördüm, çok canım çekti, bir de hamilesiniz ya hani böyle aşerirsiniz, canınız çeker falan. E, çok canım çekti ama bir türlü isteyemedim yani. Ee, sonra e, işte kahve içtim.
Bu arada bir, bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Sizin muhtemelen dişleriniz de o yüzden çürüdü, biliyor musunuz?
Olabilir hocam. Olabilir. <laughs> Olabilir.
Ben, ben size söyleyeyim mi?
Olabilir.
Yani şimdi çok garip gelebilir insanlara ama yani zaten diş çürümesi de elde edememek, diş geçirmekle ilgili olay da, bak bu çok garip gelebilir insanlara ama bu da bir tesadüf değil.
Evet.
Devam edin, sonra anlatayım.
Ve o an yani hani isteyemedim. Çok böyle çekindim. Çok da bir samimiyetim yoktu ama gerçekten çok üzüldüm. Sonra eve geldiğimde dedim ki hani neden hani benim hamile olduğumu bile bile hani o komşum neden hani önüme bir tabak ya da ne bileyim birkaç tane hani o meyvelerden alıp koymadı. O kadar çok canım çekti ki anlatamam size yani. Ee, sonra işte eve geldim. Eşimle de çok o, o dönemde yine bir sorunlarımız vardı bizim. Biraz böyle hani eve bakmıyordu, böyle şeydi falan. Ee, daha sonra işte olayı anlatacağım size. İşte siz böyle hani anlatırken yine ben o travmaya girip uyuyakalmışım hocam. <laughs> Ciddiyim, bakın gülüyorsunuz ama inanın, inanın gerçek söylüyorum.
E, efendim siz de yeni bir teknik geliştirmişsiniz. Mümkünse lütfen bize anlatın, şu vuruşlarla falan uğraşmamıza gerek kalmasın ya.
<laughs> Ee, işte üç senedir böyle uğraşıyoruz. Yani doktorumla ben gidiyorum, geliyorum, yaralarım kapanmıyor. Tekrar iltihaplanıyor, tekrar enfeksiyon oluyor. Geçmeyen enfeksiyonlar oluşuyor sürekli. Artık hani böyle kronikleşti yani enfeksiyonlarım falan. Ee, sonra işte siz böyle hani anlatırken ben travmaya girip uyuyakaldıktan sonra aradan birkaç gün geçiyor falan. Yine aynı bu boyun fıtığında olduğu gibi e, yani bir anda bir bakıyorum burada hiçbir acı yok. Acı hissetmiyorum ve ben burayla üç senedir yemek yiyemiyordum hocam. Hiçbir şekilde hani diş yaptırdım ama e, neden yaptırdım ben bu dişleri? İşte yemek yiyemiyorum diye çok üzülüyordum. En son gittiğimde, kontrole gittiğimde e, beni görünce öyle bir şok yaşadı ki inanamazsınız yani.
Ha.
O kadar mutlu oldu. İşte tekrar röntgen çekti, e, kemik düzeyine baktı, yaraların iyileştiğini gördü falan. O an şok yaşadı ve yani o kadar mutlu oldu ki adam, yani nasıl geçti yaralarınız diyor. Hayret etti yani, hayret ediyorum dedi. Hani nasıl kapandı bu yaralar böyle diye.
Peki yaraların kapanmasını anladığınız e, zamanla travmayı anladığınız, o uyuyakaldığınız zaman arasında ne kadar bir fark vardı?
Ee, valla bir hafta bile yoktu belki de yani. Yani aşağı en fazla bir hafta diyebilirim.
Ya bu ne kadar enteresan değil mi?